Herkese yepyeni bir Bully bölümünden selamlar efendim. Evet, en son yarışmıştık. Bisiklet yarışı yapmıştık. Bir daha ne zaman yaparız bilmiyorum. Bisiklet yarışları çok da sanırım önemli değil. Yani deneriz, yaparız. Bilmiyorum. Ne veriyorlar onu da bilmiyorum. Yani para veriyorsa hiç işime bile yaramaz. Çünkü parayı kullanamıyoruz. Parayı kullanmaya pek bir şeyimiz yok. Yani ne yapabilirim ki parayla? İşte hemen otobüs durağına binelim bu arada. Otobüs durağından biliyorsunuz hızlı gidebiliyoruz. Ne haber reis?
Hey, what's new? What's the matter? Can't you take a joke?
Niye? Gel ya kanka olalım. Kanka olalım kanka.
Hey, what's up? You drop something?
Kanka çok ayıp ya.
You all right?
Niye beni hiç sevmiyor bunlar ya? Beni kimse sevmiyor ya. Lanet olsun ya. Bilmiyorum ya. Bu kıyafeti bu arada artık değiştirebiliriz sanırım ya. Yakında değiştirelim bunu. Kendimize yeni kıyafetler alalım. Evet, koş bakalım. Yakında ders saati başlayacaktır.
You
İnsanlar nedense kavga ediyor. Allah. Böyle mavi mavi görmek Jimmy'yi biraz garip geldi bana. Neden bilmiyorum. Bir ilginç geldi. Burada şu kızlardan bir tanesini öpsek hiç fena olmaz. Gel lan gel.
I probably don't have a chance, but I really like you. Hey, you doing anything?
Do you have something
Al al al.
This is for you.
Çiçek hadi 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 iyisin hadi.
so sweet?
Gel bakayım.
I like the.
Güzellik.
Just you and me.
Ben bir bonusumu alayım arkadaşlar. Hoppa. Güzel güzel ya. İyi, iyi başladık videoya, iyi başladık.
I can't wait to graduate so I can do that all the time.
That window's been broken 6 times.
Ya o nasıl bir söz ya? Neyse, kimya en sevdiğim.
Please leave your assignments on my desk as you enter.
Okey.
Oh, right, I didn't give one, did I? Oh, well.
Hemen yapalım. Sağ tık.
Good job.
E.
Paying attention.
Sol tık, sol tık. E, A, Q, S, sağ tık. W, S, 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 D, Q, Q, sol tık, sağ tık, sol tık, sağ tık.
Keep up the good work. You're almost done.
E, Q, S, Q, A.
Fascinating, isn't it?
Çok basit.
You may have a future ahead of you, young man.
Güzel. Harika.
I'm the best!
Cephane artık kimya... Ne? Artık odanızı kimya setinde her şeyin iki katını alıyorsunuz.
I'm done.
Well, well, well.
Punk, before I get upset.
Güzel. Yukarıda görevimiz var bu arada. Dersten sonra ona bir bakalım. Önce bir dersi halledelim. Ondan sonra ona bakalım. O sırada kafeteryaya bitmek istiyorum ben. Ya burada diyordu ki farem kayıp. Acaba fareyi bulabilir miyiz?
Ya yerde de fareler var ama hangisi hangisidir nereden bileceğim ki ben? Şurada yerde falan fareler vardı hep. Bakayım. Burada garip ablamız iğrenç yemeklerinden yapıyor. Ya bu nedir ya? Allah kahretsin ya. Lanet olsun ya.
Hi, want to be friends?
Ne oluyor lan? Aa. Aa, ablaya bak.
Can you give me something that will remind me
I'll teach you to know your place.
Buradaki fareler yok olmuş bu arada.
of
Sanki burada fareler vardı diye hatırlıyorum. Neyse. Peki şey var mı şurada bir yerde? Açmadığımız. Aha, mesela burada var. Hemen bunu açalım. Açmadığımız bir yer kalmasın. Şurada da bir tane görüyorum. Onu da açmamız lazım. Hemen al bunu. Güzel. Yani bize bedava content veriyor bunlar. İhtiyacımız olursa ne bileyim işte kıyafet falan değiştirmemiz gerekirse buradan değiştiririz. Yani bunlarla daha doğrusu buradan derken. Buradan da misket bulduk. Güzel. Pardon abi. Çok özür dilerim ama yanlışlıkla yaptım o hareketi. Ders galiba İngilizce. Evet. Arkadaşımız kopya çekebildiğimi söyledi ama tuşunu söylememiş.
Looks like it's time to do the second assignment. If you finish before time, I'll let you go early.
Nasıl çekeceğimi bilmiyorum. O biraz üzücü tabii. Hadi bakalım. Harf seç. Harfi karıştır. Bilgi. Kontrol. Fish. Okey.
Good show.
His.
Good one.
Gift.
That's right.
Hicks. Hits. Hit.
Well done.
Sit yazdık mı? Yazmadık. Sit yazalım.
Keep it up.
Fit yazabiliriz.
Good one.
Hit yazdık. Sit yazdık. Fit yazdık. This gift. His gift. Gifts. Gifts olur.
Good one.
Hits olur bence.
Good one.
Fits yazabilir miyiz? Fits.
Good One.
Hepsini yazdık herhalde böyle. Thief. Thieves. Shit yazamıyorduk galiba.
<laughs> I'm afraid I can't allow that.
Ha evet. <laughs> Fist yazabiliriz.
Good one.
Harfleri karıştır. Yani gene olmadı. Shift olur.
Good one.
Yani olmadı, hayır. Bilmiyorum yani daha ne yazabilirim hiçbir fikrim yok.
Maybe you should spend a little more time reading, Jimmy. It'll do you good.
Evet. Yani buna bir çözüm bulmak gerekecek sanırım. Bilmiyorum.
Worried that I'm not participating enough in class.
İnanılmaz zor yani. Kopya nasıl çekiliyor zaten hiçbir fikrim yok. Belki information'a gelmiştir. Fazladan para istemiyorum. Okey, zaten başka bir şey gelmemiş. Fazladan paraya ihtiyacım yok. Zaten paraya ihtiyacım yok. Yukarıda bir görev gözüküyor bu arada, onu yapalım. Nerede o görev ya? Aha burada. Ot kıran. Burada bir görevimiz varmış.
Hello?
You boy, don't just stand there. Come and help.
What do you want, sir? Why did you send for me?
I sent for you? Oh, yes, I did. Look at that plant, boy. Magnificent, isn't it?
Oha yalnız ha.
A Crapula maxima fortissima. A rare and precious Venus flytrap. Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father. His father is not a nice man. Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy. Life And death.
Ne diyorsun dayı?
Do I make myself clear?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington. <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Oh, right.
Valla iyiymiş. <laughs> İyiymiş yani. Bayağı iyiymiş.
This year's carnival.
Saçımı yaptırayım. Manyak mısınız lan? Saçımı niye yaptırıyorum ya?
What if I start a
Greetings, friend.
Tamam.
popularity?
Gidip saçımızı değiştireceğiz nedense. Sanırım tanınmamak için falan. Ben niye kaykayıma geçemiyorum ya? Hah. Hemen gidelim. Saçımızın şeklini değiştirelim. Hem de yeni bir soluk katmış oluruz bari şeye. Jimmy'ye. Kıçımızdan da şeyimiz çıkmış ama. Ne onun adı? Atletimiz çıkmış ama olsun. Olsun, böyle de yakışıklıyız. Ay pardon kardeşim. Pardon pardon pardon. Olur böyle vakalar, çok şey yapmayın siz. Gencim, yakışıklıyım, güzelim. Şurası berber. Hop.
Weave, braids, fade.
Abla bana şöyle güzelinden. İyi çocuk var. Hollywood neymiş? Bunu geç zaten, bu ne ya böyle? Çekici erkek var. Kısa kabarık var. Akıllı. Bu olabilir. Ya bak bu da olabilir ha. Ha bu iyi lan. Sarı olalım ya. Tabii çok da değil yani şöyle. Bence gayet iyi. Hadi alalım. Kumral. Güzel.
Don't forget Maria now.
Ne diyor? Varlıklı kılığına girip hele... Tamam. Zaten varlıklı kılığındayım ben. Daha mı varlıklı kılığına girip? Daha mı böyle efendime söyleyeyim? Yo. Ne etmemi istiyor? T okulun oraya git diyor. O zaman şuradan şeye binerim. Değil mi? Şurası okulun orası. Tabii. Bir dakika, varlıklıların şeyi ayrı mı ya? Yurdu. Allah Allah. Anladık kardeşim, paranız var da yani bu kadar da şey yapmasaydınız ya.
Hemen otobüste gidelim dedim. Biraz daha hızlı olsun. Kafamda makarna var gibi duruyor. Bu ne ya? Evet. Şimdi bir dakika. Buradan gidebiliyorum değil mi? Aynen.
You should be ashamed of yourself.
I know I'm forgetting to do I'm going to.
Koş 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 koş. Bas bas. Hemen hızlıca şöyle.
You're my. I'm telling.
İyi bari kıyafetimizi değiştirmediğimiz iyi olmuş. Ben dedim çünkü sanki o eski görevden dolayı kalması gerekiyor gibi düşündüm.
Hi.
Ha, Harrington evi.
Stay in your place.
Ulan ne kullanıyorum ha şu aleti. Lanet olsun ya. Evet, hadi bakalım. Biff'le konuş.
Well, if it isn't the number one contender. Looking sure thing.
Değerli bitkiyi bul ve onu öldür. Yukarıda diyor. Hiç ben böyle çaktırmadan bunlara.
I'm going to work at my father's. He's making you work? What a
Kardeşim ben yeni kayıtım. Bakalım buralarda belki burada havalı bir şeyler bulabiliriz. Buradan geçemiyoruz zaten. Televizyonları var burada.
Later. Bye now.
Kumar oynuyorlar burada.
Means I've got a chance.
Wow. Bu odaya da giremiyoruz. Tamam. Ulan nerede bu? Bayağı yukarıda herhalde.
No care package from others.
Bakayım buralarda önemli bir şey var mı?
Why can't I actually I mean, I'll be 18 in a couple of years.
Bir karttır, lastiktir. Sonuçta buraya bir daha giremeyebiliriz yani. Bilmiyorum girebiliyor muyuz bir daha da. Bitkiyi öldürmek için zehri kullan. Dur ya. Sen de hemen katil ettin beni. Evet. Al diyeyim. Bana saldıracak mı bu? Ne olacak ya? Yok, hiçbir şey olmuyor galiba. Fark falan mı edileceğiz acaba diyecektim. Galiba edilmeyeceğiz. Öldü. Güzel.
I know jujitsu, punk.
Jiu-Jitsu biliyorsun. Gel gel.
Get over here. My Shaolin training.
Allah. Oğlum.
Move, jackass!
Ver lan şunu.
Wonder if
Ne oldu lan?
Machine.
Siz valla zehir... Oğlum bu hiç balta yaramıyor lan.
I've got back here, blue-collar coward.
Yürüyeceğim. Allah.
Take off.
Zamları dövelim burada ya.
Ne oldu lan? Koruma işe yaramadı mı?
Feel to face a trained boxer.
Tamam, bu gitti. Gel şimdi oradan uzaktan uzaktan bana.
Reason to hit mom.
Hani jiu-jitsu biliyordun lan sen? Ha? Allah. Aparkat atata yemin ediyorum var ya. Gel buraya gel. Kulağını çekerim senin kulağını. Kulağını kulağını çekerim senin kulağını. Terbiyesiz herif.
Sterling reputation shattered. Oh my daddy.
Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Burayı kırmam mı gerekiyor benim acaba? Aynen. Tamam. Dash atabildiğimi şu an keşfettim bu arada bu şekilde. Allah.
Hey, let's talk this out man to man.
<laughs> Vurdum kafasına kaçıyorum herifin. Güzel.
Keep running, peon.
Lan.
I outclass you, peon. Please, Daddy, don't hit me anymore.
Gel buraya gel.
I really love
Aquaman'ı çok mu seviyorsun? Olabilir. Güzel.
Just die of embarrassment if anyone knew I bought those.
Kafasına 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 kafasına. Heh. Güzel. Harika. Atla aşağı. Hop. Haydi bay bay. Enayiler sizi. Kolaydı. 30 dolar. Hiçbir altıma yaramaz yani. <laughs> Güzel ama. Varlıkların saygısı artık eksi 1000 olacak herhalde.
My work here is done.
Beni gördüğüm yerde vuracaklar bence. Yani adamlar artık benden nefret ediyor gibi bir şey. Azalmadı saygıları. Çünkü zaten saygıları yoktu galiba bana karşı.
Sir, how many kids can you stuff in garbage cans really fast?
Ne lan? Ya yürü git ya. Manyak mısın nesin? Allah Allah.
Not very many, I bet.
Deli midir nedir ya? Ruh hastası ruh hastası işler veriyorlar bana. Okey. Şurada hemen oyunumuzu kaydedelim. Yalnız bu varlıklılarla aramız çok kötü. Bilmiyorum ne yapmamız gerekiyor. Aramızı düzeltmek için.
Give me a hand.
Ne lan ne?
You know what would be cool? If you egged the girls'
Olur.
No problem.
dorm. Come on, do it.
No need for complex reasons where a simple beating will...
Yapayım. Kızlar yurdunu yumurtala dedi bana. Olur. Neden olmasın? Tamam. Yani çok da zor değildi açıkçası.
Don't be stupid!
Ya mal mal şeyler söyleyip durma kardeşim bana ya. Allah Allah. Mesela bu görev sanırım şeye yarıyor. Aa, bizim şeyi yumurtalıyor manyak. Yurdu yumurtalıyor. Ayıp ya. Kimya setimizi kullanalım. Bayağıdır kullanmamıştık.
Hemen oyunumuzu kaydedelim şöyle. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hey dostum, lanet olası beğeni butonuna bas. Tamam mı? Yoksa elimdeki sapan kafandaki taşa dönüşür. <laughs> Beğen yani.